Her şey için hepinize çok teşekkür ederim.
Dikkat. İleri bak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Saygıdeğer Genel Başkanım, muhterem hazirun, sevgili kardeşlerim. Biz bugün halka hizmet, Şehzadeler Belediyesi halkımıza hizmet etme görevinde iken Rabbimizin irci'i emrine muhatap olup ebedi aleme yolculuğa çıkmış olan muhterem başkanımız Sayın Gülşah Durbay'a karşı son görevlerimizi ifa etmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Rabbimiz ayet-i kerimede "Küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun" buyuruyor. Bütün canlar ölümü tadıcıdır, sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor bakın.
Sevgili kardeşlerim, ölüm bizim için bir yokluk değildir. Bir mekandan başka bir mekana geçiştir. İmanlı hayat ile, yararlı davranışlar ve erdemli duruşlarla süslenmiş bir hayattan sonra cennetin katmanlarına yükseliştir. Bugün burada bize düşen görev, Bakara suresi 156. ayeti kerimede Rabbimizin bize öğrettiği üzere "Galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun" demektir. Onlar, müminler başlarına bir musibet geldiğinde şöyle derler: biz Allah'a aitiz, Allah'tan geldik ve Allah'a dönücüleriz derler ve teslimiyet gösterirler. Bugün bize düşen görev, muhterem başkanımıza dualarımızla, onun zaten yaptığı güzel davranışlar onun için ebediyet aleminde, kabirde sımsıcak bir dost olacak, yolculuğunda arkadaş olacak. Dualarımızla kendisine karşı görevlerimizi yerine getirmek, sabırlı, metanetli, maneviyatlı bir duruştur. Şairin dediği gibi, ölüm güzel şey. Budur perde ardından haber, hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Mısralarında geçtiği üzere güzel bir duruştur, güzel bir destektir. Buyurunuz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, senin rızayı şerifini umarak, kurbiyet-i maneviyene nail olma ümidiyle muhterem başkanımız Gülşah Durbay hanımefendiye karşı görevimizi ifa etmek üzere huzurunda toplandık. Ellerimizi sonsuz rahmet kapına açtık. Ellerimizi sonsuz rahmet kapından boş çevirme ya Rabbi. Muhterem başkanımızın ebediyete olan yolculuğunda kendisine yardım eyle ya Rabbi. Rahmet-i ilahiyenle kendisini karşıla ya Rabbi. Mağfiret-i ilahiyenle kendisini yarlığa ya Rabbi. Allah'ım kendisine cennet-i firdevsleri lütfeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kabrini cennet bahçelerinden birer bahçe haline getir ya Rabbi. Mekanını cennet, makamını yüksek eyle ya Rabbi.
Başta muhterem annesi ve babası olmak üzere sevdiklerine, Şehzadeler Belediyesi çalışanlarına, mesai arkadaşlarına, ilçemize, ilimize, hepimize sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbimiz bizlere dünyada da haseneler, iyilikler, güzellikler bahşeyle. Ahirette de iyilikler, güzellikler, haseneler lütfeyle ve bizleri ateş azabından sen koru ya Rabbi. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi, terazilerin kurulup hesapların görüleceği arsayı mahşerde o çetin günde bizleri, ana babalarımızı ve topyekun inananları sen bağışla ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha. Muhterem kardeşlerim, muhterem başkanımızın heyni hayatında mümin olarak yaşadığına hüsnü şehadette bulunur musunuz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Muhterem başkanımızın ebediyete müteallik haklarınızı kendisine helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helalliğinizi, hüsnü şehadetinizi kabul buyursun. Allah hepimizden ve başkanımızdan razı olsun. Lillahi Teala. Fatiha.
Arka alanı açabilir miyiz? Alanı açalım.
Şöyle bir boşaltabilir miyiz?
Dikkat! İleri bak. Cenaze al.
Sağ.
Resmi verin, resmi.
Yayında değilsin artık, bilgin olsun.